Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karımla soru cevap yapacağız. Yani eşimle. Wee! Evet arkadaşlar, soruları da getirdik. Şimdi ilk soruyu okuyoruz. Bu arada bunu mikrofon yerine koyayım. Ben bunu mikrofon diye yapıyorum. Bu arada eşimle beraber cevaplayacağız. Şimdi ilk soruya bak. Hangi kuşaksın? Evet arkadaşlar, biz Z kuşağıyız. Z kuşağını tutuyoruz. Evet. Neyse, konu bu değil. Evet arkadaşlar, bu arada bu soruları ben hazırladım. Videoda tam 7 soru var. 8 diye yapıyor ama onu bulamadım. Neyse. Yani biz Z kuşağıyız. Biz bütün şu ailemiz olarak Z kuşağıyız. Ve siz de bizim ailemizsiniz. Tabi eğer aboneysen ve takipteysen ve yorum attıysan, like attıysan sen de bizim ailemizin bir parçasısın. İkinci soruya bakalım. Kaç yaşındasın? Evet arkadaşlar, ben 8 yaş, bir iki ay sonra 8 yaşına gireceğim. Karım da 5 ay, yani eşim de 5 ay sonra 7 yaş, 8 yaşına girecek. Yani aramızda 3 yaş var. Yani çünkü ben aramızda 3 yaş var. Ben ondan 3 yaş büyüğüm, değil mi eşim? Evet arkadaşlar, ben Batu'dan 3 ay küçük olduğum için ben 5 ay sonra 7 yaşına, ay pardon 8 yaşına gireceğim. Yani biz ben 8 yaşında sayılırım. Eşim de 7,5 yaşında sayılır arkadaşlar. Bu arada doğum günü videomu da çekeceğim. Nasıl birisiniz? Evet arkadaşlar, ben büyük bir aileyim ve asla asla ayrımcılık yapmam. Hayvanları çok severim. Yani zaten çünkü ben de bir hayvanım. Yani kimseyle pek kavgacı değilimdir ama sevdiklerime zarar, aileme zarar gelirse onların analarını ağlatırım neyse. Aşkım biraz fazla olmadı mı? Oldu oldu oldu. Neyse neyse. Bir de çok sevecen biriyimdir arkadaşlar. Asla ayrımcılık yapmam. Engellilere de yapmam. Yani böyle yardım etmeyi çok severim. Ve hayatı çok kötü olan biriyim. Eğer 500 abone olursak hayatımı da anlatacağım, değil mi eşim? Şimdi eşim de söyleyecek. Evet arkadaşlar, ben biraz inatçıyımdır. Yani böyle çok güzel tatlı yapar arkadaşlar. Çok güzel tatlı yapar. Söylesene çok güzel tatlı yaptığını aşkım ya. He, evet. Bir de çok güzel tatlı yaparım. Mesela balıklı kek falan. Balıklı kek mi? Aa!
Evet arkadaşlar, sonracığıma Batu zeki biridir. Ben de normal zekadayım işte. Evet arkadaşlar, ben zekiyim. Karım çok zeki değil ama yani benim çözebildiğim bölmeyi çözemiyor. Ya sana ne? Tamam neyse. Arkadaşlar bir de ben yardım severim, sevecenim, dost canlısıyım. Ne? Dost canlısı mısın? Bu evin hali ne? Oyuncaklarınızı alıyorum. Aa, Batu beni rezil etme. Bak yine inatçılık yapıyorsun. Batu! Neyse arkadaşlar, aramızda. Evet arkadaşlar, çok inatçı. Bir de çok fazla dudak tembelliği var. Sana ne ya? Sana ne? He arkadaşlar, Batu bir de tembeldir. Yo. Ya ben sen inatçısın dedim ama yalan değil. Tamam ya, şaka yap. Kalk! Evet arkadaşlar, ben inatçı demiştim. Sıradaki soruya geçelim. Yani dördüncü soru. Hayatını ne zaman anlatacaksın? Evet arkadaşlar, benim normalde bir hayatım yok çünkü ben bir peluşum. Neyse ama mouse'tan ne diyorum ben ya, boş verin neyse demin dediklerimi. 500 like olursak hayatımı anlatacağım. 4-5 bölümlük olabilir arkadaşlar. 500 like olunca yapacağım. Bu arada bütün soruları ben hazırladım. Şimdi 5. soruya geçelim. Arıyorsun ya. Ya sabır. Deli Batu benim. Deli kocam deli. Kanalını neden açtın? Evet arkadaşlar, ben bir tane Toca Life sahibimin bir tane kanalı vardı ama bir tane kanalla çok sıkılıyordu. Hem ben onun en sevdiği şu peluşlardan, en sevdiği peluşu benim. Evet arkadaşlar, en sevilen sahibimizin en sevdiği hayvan Batu. Sonra yani onu hepimizden bir tık daha sevdiği için ona bir kanal açtı. Evet, doğru mu? Evet. İtiraf ediyorum. Evet arkadaşlar, ben yani video çekmek hoşuma gidiyor, yani eğlenceli geliyor böyle, ne bileyim işte eğlenceli geliyor böyle, hem hatıra olmuş oluyor. Neyse sıradaki soruya, evet arkadaşlar sıradaki soruya azıcık ben de konuşayım ya. Bizi seviyor musun? Evet arkadaşlar, siz eğer iyi biriyseniz, yani şu an ben konuşuyorum, Batu sonra konuşacak. Evet. Neyse arkadaşlar, ben yani eğer iyi kalpli olan, haksızlık yapmayan, yani gözümde iyi olan bütün takipçilerimizi seviyorum. Bizi bilmeyen yeni takipçimizsen, eğer iyi kalpliysen sizi seviyoruz yani. Daha tanımıyoruz ama olsun arkadaşlar. Biz iyi kalpli bütün insanları severiz.
İyi kalpli olup da düşmanımız olanları da bilmiyorum yani. Yani biz hayvanları da çok severiz. Kötü hayvan ama hayvanlarda kötüyü de severiz arkadaşlar. Çünkü asla hayvanlar suçlu değildir. Çocuklar suçlu değildir. Suçlusu anası babasıdır. Neyse, Z kuşağı bangır bangır basıyor, onu demiyorum. Neyse. Şimdi Batu'ya mikrofon. Arkadaşlar ben de Miyav'la aynı fikirdeyim yani. Biz böyle iyi kalpli insanlar, adaletli böyle hayvansever, ille de hayvansever olması. Tembel yani, eğer takipçiysen seni seviyoruz yani. Yani sizi sevmesek niye kanal açalım? Ama tanımadığımız birini anlamadım. Tanımıyoruz yani sizi. Çünkü tanımıyoruz yani, anamız babamız mısınız? Neyse ama seviyoruz. Yani devam. Yeni soruya geçiyoruz yani. 7. soruya, son soruya arkadaşlar. Hayalleriniz nedir? Arkadaşlar benim hayalim çok bilinmek ve dünyaya çok yararlı bir insan olmak. Yani dünyanın ilacı deyince akla benim gelmem. Yani arkadaşlar bu arada ben kendi hayalimi anlatıyorum ya. Batu'nun hayalini anlatmıyorum ki. Neyse Batu da benimle aynı. Yani benimle aynı. Yüzümü çekiyorum geri zekalı. Evet arkadaşlar ben dünyaya çok yararlı bir insan olmak istiyorum. Çok bilinen, yani dünyanın ilacı olmak istiyorum arkadaşlar kısacası. Şimdi Miya'nın mikrofonu Mia'ya uzatıyorum. Arkadaşlar bir dakika, kardeşlerimin mahallesi karışmış. Evet arkadaşlar hayallerimiz. Evet arkadaşlar ben hayalimi anlattım. Şimdi Mia. Benim hayalim de dünyaya yararlı bir pastaneci olmak istiyorum. Bir de arkadaşlar dünyadaki bütün kötülüklerin bitmesini ben de istiyorum, onu söylemeyeyim. Evet arkadaşlar biz beraber olarak kötülüklerin bitmesini istiyoruz. Yani adaletli bir dünya istiyorum. Bizim böyle çok yok Barbie evi gibi hayallerimiz yok arkadaşlar. Bizim hayallerimiz bu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kuzen çık ya, kuzen ya. Bir video çektirmedin kuzen ya. Evet. Bay bay. Bu arada kırpık evime geliyor videosu çekeceğim.
Köpekler geliyor. Evet.